yüz yirmi yedinci Babalar Bayrak Yarışı'nın başlamasına çok kısa bir süre var. Emekli Hilmi Bey dikkatle maaşını alıyor, kontrol ediyor ve etrafına baktıktan sonra kötü bir sürpriz. İki alacaklı kendisini bekliyor ve böylece de yarış hemen başlıyor. Çok kısa daha şu anda heyecan yok gibi ve yavaş yavaş ısınmaya başlıyorlar. Evet, Hilmi Bey önde, çok dikkatli. Alacaklar arkasında. Hilmi Bey birdenbire canlanıyor. Bir elinde para, arkada iki alacaklı parasını kontrol ediyor. Sürate kalkmak üzere, yaşları da malum, çok dikkatli koşmak zorundalar. yüz yirmi yedinci bayrak yarışmasında şu anda slalom başladı. Slalom sağ sol sağ sol derken evet, önüne birisi mi çıkıyor? Hayır, bir alacaklı, bir alacaklı. Kim o? İşte görüldüğü gibi kim olduğunu sormamıza gerek yok. Hemen hemen Manav Rıfat ve pırasasıyla devam ediyor. Arkadan kasap, arkadan kasap Ali, elinde tavuk var. Ve bu arada Bakkal Mehmet, Nalbur Hikmet, seyirciler son derece heyecanlı. Kalabalık bir seyirci kitlesi bu son derece ilgi çekici mücadeleyi takip ediyor. Evet, Hilmi Bey artık paranın da verdiği şevkle büyük bir süratle gidiyor. Alacaklılar arkadan takip ediyorlar ve heyecan devam ediyor. Artık son metrelere gelmek üzere. Hilmi Bey bu yarışı bırakacak gibi değil. Bütün alacaklılar peşinde. Hilmi Bey gördüğünüz gibi salkım saçak gidiyor zavallı. Paramı kimseye vermem diyor. Ama alacaklılar da haklı. Arkadan takip ediyorlar. Hilmi Bey son derece dikkatli. Arkasına bakıyor. Biraz sonra sıcak yuvasına ulaşacak ve Emel Hanım'la birbirlerini kutlayacaklar. Ama tabii ki bu büyük alacaklı ordusunu daha geride bırakabilirse. Büyük bir sürat, büyük bir heyecan. Seyirciler ve Emel Hanım kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Heyecan içinde eşini bekliyor. Bu arada Hilmi Bey'e büyük bir doping oldu bu. Başlama noktasına geliyor ve şu anda işte gördüğünüz gibi kurdeleyi geçiyor. Artık alacaklılar hudutu geçemezler. Şu anda büyük bir sevinç. Emel Hanım, Hilmi Bey ve kızları Canan. Gördüğünüz gibi alacaklılar üzgün ve Hilmi Bey eşi ve kızıyla birlikte son derece mutlu. Sevinçli bir aile tablosu. Emekli maaşını istediği gibi yiyecek Hilmi Bey. Artık mutlu yuvasına doğru içeriye giriyor.